Faruk?
Emir benim oğlum mu?
Efendim?
Begüm, Emir benim oğlum mu? Bekle beni, hastaneye geliyorum. Orada konuşacağız. Söyle.
Ha Faruk. <laughs> Oh, abi ne olur geldim de otoparktayım falan. Şimdi arabayı park ediyorum ne.
Toplantıyı ertele.
Nasıl? Şaka yapıyorsun değil mi abi? Nasıl ya? Son dakikada mı abi? Abi sen bu heriflerin ne kadar prensip sahibi olduğunu daha iyi biliyorsun değil mi? Hem hadi onu geç, ertelenecek vakitleri de yok ki.
Akif, acil işi çıkmış dersin, tamam mı? Akşam yemekte ağırlarız onları. Hadi.
Abi nasıl diyeyim ya? Abi bak herifler Belçika'dan geldiler bu toplantı için. Hem saati saatine planlı onların ve şu an yoldalar, geliyorlar. Abi bak ne olur yapma, gözünü seveyim, kalbime inecek ya. Herifler bize Avrupa ayağını teslim edecekler. Ben şimdi bu ciddiyetsizliği nasıl açıklayayım ya? Ne diyeyim ki abi? Lütfen abi bak, hayat memat meselesi ya. Biz kaç ay emek verdik bu projeye, delirdin mi gözünü seveyim.
Akif, bak bu da hayat memat meselesi, tamam mı? Bana çözüm üret, soru sorma. Fikret'i ara hemen, hadi.
Abi Fikret olmaz. Fikret olmaz. Fikret çünkü hava kargo işini başından beri muhalif. Ve hem hiçbir şey bilmiyor ki ne yapacak?
Sen varsın. Tamam mı? Görüşmeleri sen yürüt. İmza yetkisi onda. Sen sadece nereye imza atması gerektiğini söyle, imzayı bassın, o kadar. Hadi beni tutma.
Abi.
Sen ne yaptın? Begüm ne yaptın sen? Begüm ne yaptın?
Bağırma Faruk, bağırma lütfen. Önce bir dinle.
Ben bu dünyayı senin başına yıkmak istiyorum, sen bağırma diyorsun. Emir benim oğlum mu?
Neden David'in üzerine kayıtlı?
İngiltere'ye gidebilmek için. Emir'e bir isim vermek için bana yardım etti. Yasal süre bitince de boşandık zaten. Sonra David'e çok iyi bir hastaneden çok güzel bir teklif geldi ve Amerika'ya yerleşti, tamam mı? Yani David sadece bana yardım etti. Sana o zaman da anlatamadım, seni ikna edemedim ama David benim kardeşim gibiydi. Ötesi yok. Senden ötesi hiç olmadı zaten. Çok korktum. Çok korktum Faruk. Annen geldi. Bana öyle şeyler söyledi ki. Yenilir yutulur gibi değildi. Sindirilir gibi değildi. Biz evlensek de bir çocuğumuz da olsa bir şansımız yoktu. Öyle sandım. Çocuğumu alıp beni kapının önüne koyacak sandım.
Sen de çocuğumu benden çaldın.
Küçüktüm. Güçsüzdüm. O çok güçlüydü. Sen de ona çok düşkündün.
Ve sen de oğlumu benden çaldın.
Aşılmaz sandım. Aşamam sandım.
Sen de oğlumu benden çaldın.
Ben giderken hamile olduğumu bilmiyordum. İngiltere'ye giderken hamile olduğumu bilmiyordum. Orada bir araştırma işi aldım. Orada öğrenince de...
Ben neciydim? Begüm, ben neciydim senin gözünde? Ben bu kadar zavallı mıydım? Bu kadar aciz miydim? Ben bir çocuğu annesiz bırakacak kadar şerefsiz biri miyim ha? Ben sevdiğim kadına sahip çıkamaz mıyım? Ben neciyim senin gözünde?
Hayır, hayır. Seninle hiç bilgisi yok bunun.
Ne demek ilgisi yok? Ya ne demek ilgisi yok? Çocuğun babası benim.
Ben de çocuktum, tamam mı? Ben de çocuktum. Bilemedim. Sağlıklı düşünemedim. Çok üzgünüm.
Ben şimdi babalığın ne olduğunu anlıyorum. Benden neler çaldığını an be an şimdi anlıyorum Begüm. Onun ilk gülüşünü çaldın sen benden. İlk yürüyüşünü çaldın. İlk baba deyişini çaldın. İlk okula gidişini çaldın. Benden onun doğumunu çaldın. Kalp atışlarına sevinmemi çaldın. Aylarını, yıllarını çaldın. Bana da oğluma da acımadın. Anlıyor musun? Acımadın. Bir de üzgün müsün?
Evet tamam, buradan bakınca. Buradan bakınca çok saçma, çok haksız olabilir ama...
Sen dün de haksızdın. Begüm sen dün de haksızdın. Neresinden bakarsan bak izahı yok bunun. Ya sen beni boş ver. Sen bu çocuğa nasıl yaptın sen bunu? Nasıl yaparsın ha? Ben babasını sorduğumda çocuğun kuş gibi boynu düştü. Gözleri bulutlandı çocuğumun. Sen oğluma nasıl onu sevmediğime, onu bıraktığıma, nasıl onu istemediğime nasıl inandırtırsın? Sen nasıl vicdansız bir kadınsın be? Ha, nasıl çocuğumu babasız bırakırsın? Nasıl onu eksik bırakırsın sen? Annem de bunun hesabını ödeyecek. Annem de bunun hesabını ödeyecek ama hesabında vebalinde en büyüğünü sen ödeyeceksin Begüm. Annem seni kesseydi de gitmemen gerekiyordu. Oğluma bunu yaşatmaya hakkınız yoktu. İkiniz de ödeyeceksiniz var ya, fitil fitil ödeyeceksiniz hem de. Her saniyenin hesabını ödeyeceksiniz.
Sana gerek kalmadı, merak etme. Hayat bana cezamı kesti. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
İyice araştırdın mı? Tamam, biliyorum doktorsun ama hani maliyetinden dolayı yapmadığın bir şey varsa her neyse işte söyle bana yani, böyle körü körüne teslim olmak olmaz.
Levent Hoca'nın araştırmalarını en başından beri takip ediyorum zaten. Prosedür gereği şu anda henüz bilinirliği yok ama... benimki gibi bir durumda erken teşhiste güvenebileceğim en iyi yöntem bu.
Ama yine de bir varsayım. Ha?
En iyi ihtimalle varsayım, eminim.
En azından artık umutsuz değilim. Hatta çok umutluyum. Sana geldim çünkü oğlum varken umut tek başına yeterli değil. Hastalığın seyri değişirse, değerler düşerse her ihtimali göz önünde bulundurmak zorundayım.
Yani hasta olmasaydın çocuğumdan asla haberim olmayacaktı, öyle mi?
Hocam. Hocam gelebilir misiniz? Erken doğum vakası geldi acil.
Tamam, siz ameliyathaneye alın, hazırlıklarını yapın, ben hemen geliyorum. Oğlumun geçmişini senden aldım. Şimdi de geleceğini ben kaybetmek üzereyim. İlk adımını, ilk kelimesini. Okula gidişini göremedin, evet. Ben de ilk aşkını göremeyeceğim belki. Hayal kırıklığına uğradığında ağladığı omuz ben olamayacağım. Askere gittiğinde arkasından bekleyen, düğününde telaşla etrafta koşan ben olamayacağım belki. İlk çocuğunu göremeyeceğim.
Hani bir umut vardı. Hani iyileşecekti. Tedavisi vardı.
Temiz kağıdı gelene kadar her gün, her saniye bu ihtimallerle doluyum ben. Elimde değil. Faruk, ben anneyim. Bir yanım sırf onun için kaygılansın diye var. Anne diye korkup bağırdığında bir dahaki sefere yanına koşamazsam diye korkuyorum. Bateri çalmaya çalışırken ustalaştığında göremezsem diye. Başardım diye böyle gözleri ışıl ışıl geldiğinde onunla gurur duyan kişi ben olamazsam diye korkuyorum.
Ya benden sonra toparlayamazsa, okuyamazsa diye korkuyorum. Onu her düşündüğümde kalbime bıçaklar saplanıyor. Ben onu her gün, her saniye tekrar tekrar kaybediyorum. Senden aldığım her saniyeyi fitil fitil ödüyorum Faruk. Hayat bir şekilde dengesini bulmanın yolunu buluyor illa. İçin rahat olsun.
Nerede kalıyorsunuz?
Bir zamanlar sahibi olduğum evin kiracısıyım.